Evet arkadaşlar, malzememizin ikinci aşamasına geçtik. Soğuttuk. Tavlamadan sonra soğudu arkadaşlar. Şimdi boraksı, sodası yani karbonat atılacak. Şöyle içini görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar metaller oksitlenmeden sonra iyice çıktı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunun karbonat yani sodası ve boraks atılacak. Toprağı 25 dakika yaktırdıktan sonra kurşunu öyle atacağım arkadaşlar. Bir 25-30 dakikada öyle yanacak. Ondan sonra takoz olarak bunu alacağım. Kal fırında kurşunu uçurtmayacağım. O şekilde takozu alacağım. Analize gidecek. Ustamız öyle istedi. Ustamıza da buradan selamlar söylüyorum. Allah ondan razı olsun, bizi yönlendirdi. Antalya'ya da buradan selamlar. Evet. Boraks ve karbonat atılıyor arkadaşlar. Turgay ustamız alıyor oradan. Boraks, karbonat karıştırılıp potaya konulacak arkadaşlar. Orada tavlanan bir malzeme daha var. Evet. Evet arkadaşlar, ocağımız yandı. Cevherimizi potaya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pota iyice kızdı.
Ramatçı ocağımız bu arkadaşlar. Yani piyasada gördüğümüz ufak ocaklar. Onlar hakkında da sizlere bilgilendireyim. O ufak ocaklar ramatla falan alakası yok arkadaşlar. O ocakların geri dönüşüm ocakları. Yani 250 gram bilemedim 1 kilo toprak eritirsin. O şekilde çalışan ocaklar arkadaşlar. Onların uzaktan yakından ramatla alakası yok. Ramat ocağı bunlar arkadaşlar. Bunlardan bilginiz olsun. Ramat budur. Yani ramatçılık. Öbür ocaklar geri dönüşüm ocakları. Hurda cevherin eritilip geri dönüşümü yapılan ocaklar. Ustam tadı orada. Tadı dipte. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çekildim geri. Gazı verdik. Evet arkadaşlar. Bu şekilde 25 dakika yanacak. 25 dakika sonra kurşun atacağız. Kurşundan sonra 25-30 dakika daha yanacak. Kalıba dökeceğiz. Kalıptan sonra cürufu soğumaya alacağız arkadaşlar.